Evet arkadaşlar, Urla Kuşçular'a geldik. Tamamıyla büyük arazilerle karşılaştık ilk girişte. Peyderpey iş yerleri, büyük iş yerleri ve peyderpey büyük araziler içerisinde evlerle karşılaşıyorsunuz. Yani Yenice Mahallesi'nden giriş yaptığınızda ilk karşılaştığınız nokta burası. Şimdi yaşam alanlarına doğru ilerliyoruz. Tabii ki yaşam, yaşam alanları diyoruz ama tabii ki peyderpey e, birer ikişer yaşam alanlarıyla karşılaşıyoruz. Evet, büyük e, alışveriş mağazalarının yanından geçtik. E, karşıda P T T S, evet, tam anlamıyla yaşam alanlarının çok yoğunsal olduğu yere geldik. E, merkezi mahallesi olan Yenice'ye üç kilometre mesafede bir e, mahalle burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik ara sokaklarına. İlk girişimizde sağlı sollu e, siteler vardı. Kuşçular Hatırası diye herhalde burada resim çekiliyormuş. Ee, ve Kuşçular Sağlık Eviymiş burası arkadaşlar. Hemen caminin yanında ve büyük bahçeli evler, tarihi evler, taş evler ve böyle tek katlı evleri de görebiliyoruz sık sık. Evet, çok güzel, çok sıcacık yerler ve restore edilmiş yine bir bina, ev midir? Ev sanıyorum. Ve yine sitelerin yanına geldik. Sitelerin hemen yanında iki katlı bir bina satılık. Emlakçıdan satılık arkadaşlar.
Gel geriye de araba geçsin gel. Geri gel araba geçsin.
Evet arkadaşlar, e, telefon numarası sıfır iki yüz otuz iki O kısmı biraz yanlış olmuş. Evet arkadaşlar, biz sadece cep numarasını söyleyelim. sıfır beş yüz otuz beş altı yüz on sekiz yirmi altı on ikiyi aradığınızda bilgilenebilirsiniz. Ve buradan baktığımızda şu demirli yer sol taraftaki evin, duvarlı tarafta satılık olan evin bahçesi oluyor. Şöyle görebilirsiniz. Yani duvarlı kısım şöyle, duvarın arkası satılık evin bahçesi ve sitelerin bittiği noktada yine bahçeler mevcut arkadaşlar. Bahçeler ve bahçeli evler mevcut. Henüz yapılmakta olan yeni site evleri mevcut. Karşıda görülüyor. Henüz inşaat halinde. Arkadaşlar az önce sağlık evine göstermiştik. Bir vatandaştan sorduk ve öğrendik ki e, haftanın sadece iki günü doktor buraya geliyormuş. Evet, az önce de demiştik. Burası kuşlar Hatırası diye yazıyor. Demek ki burada resim çektiriliyormuş.
Bölümden çok
Evet, teyzem bize seslendi. Komşusunu ziyarete gelmiş karşı komşuda. Nasılsın teyzem?
Çok iyi. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Teyzem Konyalı.
Konyalıyım evet.
Buraya gelin gelmiş ama burada artık yaşıyor.
Burada yaşıyorum evet.
Burada yaşıyor.
Allah ya, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olasın.
İnşallah yine birbirimizi görüyoruz. Ama ben size çay yapamadım diye çok üzüldüm.
İnşallah. Hiç içine şey yapma hiç.
Ben
Yüreğine sağlık.
Allah razı olsun.
merdivenler inip çıkamıyorum. Nereye olsa yaparım da.
Yok yok yok, aman aman hiç sakın.
Biz biz senin güler yüzünü gördük. Hoş sohbetini aldık. O bize yeter. Biz teyzemle epey bir sohbet ettik.
Yolunuz açık olsun,
Yine de
Sağ olun.
kısmetiniz bol olsun.
e, çekebilirsiniz dedi, çektik.
Sağ salim gelin gelin, yine gelin tanışalım.
Allah'a emanet kalın.
İnşallah. Allah'a emanet kalın.
Evet arkadaşlar, bu da bir ağaç. Çok tarihi bir ağaç. Yapıya bakar mısınız? Onarılmış. İlginç. Değil mi? Kocaman devasal büyüklükte bir bedeni var. Bu korumaya alınmış bir çınar ağacı.
Evet arkadaşlar, bu kadar da ilginç büyük bir ağaç. Şuradan şuradan bir destek yapılmış ağaca. Ağaç iki bin on sekizde, evet iki bin on sekizde korumaya alınmış. Yine şurada demirle desteklenmiş. Tarihini bilmiyoruz tabii ki. Evet, korumaya alınan çınar ağacının olduğu yer burası arkadaşlar. Yani meydanı, köyün meydanı. Evet, yine meydanda bir inşaat ve arkası alabildiğine boş arazi. Mütemadiyen e, yeni yapılmakta olan binalarla karşılaşıyoruz. Araziler çok burada. E, müteahhit evleri gibi duruyor ama birkaç tane site gördük tabii. Sitelerle burası kalabalıklaştı diyor vatandaş. Sitelerden önce çok kalabalık değildik ama sitelerle kalabalıklaştı deniliyor ve böyle bahçeli tek katlı evlerle buralarda karşılaşmak çok mümkün. Ve arkadaşlar e, girişte e, okulumuz mevcut. Caddeden köye girişte dört artı dört okul mevcut deniliyor. Vatandaş bize böyle söyledi. Evet arkadaşlar, dikkatimi çeken bu ayakkabılar oldu. Ne güzel. Sokakta çıkarılıp gidilmiş. Demek ki bu, bu derecede güvenilir bir yer. Evet, hemen meydanda terk edilmiş bahçeli bir ev görüyoruz. Büyükçe bahçesi var. Şurası evin girişi. Evet, dediğim gibi meydanın hemen yanı.
Evet arkadaşlar, ana cadde üzerinde böyle sahibinden kiralık bir e, kafe tarzı bir e, yer gördük. Evet, sahibinden kiralık sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz seksen iki kırk bir otuz dört. Evet, görüntüsü bu şekilde. Evet arkadaşlar, kuşçuların çarşısı burası. Ee, orada bir e, köy halkıyla konuştuğumuzda burası çok az nüfusa sahipti ama o kadar kalabalıklaştı ki çok büyüdü demişti. Evet, dedikleri gibi buralara kadar genişlemiş ve kocaman alışveriş yerleri ve çarşısı çok büyük olduğunca büyük bir alan olmuş.